Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda 6. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Önümde duran yazılı kağıdını siz de indirmek istiyorsanız cevaplitestler.com sitesine giderek PDF olarak indirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hemen doğru yanlış sorularıyla başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi doğru ve yanlış ifadeler verilmiş bize. Okuyacağız ifadeyi, doğruysa doğru kısma, yanlışsa yanlış kısma çarpı koyacağız. Doğruluğu henüz kanıtlanmamış ancak doğrulanacağı umulan düşüncelere hipotez denir ifadesi doğru bir ifadedir. DNA harita araştırmasıyla 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanan bilim insanı Gazi Yaşargil'dir ifadesi ise yanlıştır. Çocuklar, bu Nobel Kimya Ödülünü kim almıştı? Aziz Sancar almıştı. Fizik, kimya ve biyoloji dersi sosyal bilimlerdendir diyor. Fizik, kimya ve biyoloji dersi çocuklar fen bilimleri alanındadır. O zaman bu ifade ne olacak? Yanlış olacak. Kaynakça metni yazarken alıntı yaptığımız kısımları, bunlar cümle ya da paragraflar, nereden ve kimden aldığımızı gösteren notlardır demiş. Çocuklar biz buna kaynakça değil dipnot diyoruz. Lütfen unutmayalım. Buraya da yazdım dipnot diye. Hatta şuraya da Aziz Sancar'ı yazayım. Aklınızda kalsın, unutmayın. Yeryüzünü fiziki, ekonomik, beşeri, siyasal yönlerden inceleyen bilime coğrafya denir demiş çocuklar. Tabii ki de buna biz coğrafya diyoruz. Bilimsel araştırmanın son aşaması hipotezleri test etmektir demiş. Çocuklar bilimsel araştırmanın son aşaması hipotezleri test etmek değil, rapor yazmaktır. Hemen şuraya da rapor yazmak diye ekleyeyim ki aklınızda kalsın. Herhangi bir bilgi veya düşünce ürününün kullanılması ve yayılması ile ilgili hakların yasalarla belirli kişilere verilmesine telif hakkı denir ifadesi doğrudur çocuklar. Diyelim ki siz bir kitap yazdınız ya da diyelim ki bir film çıkarttınız. Bunun çocuklar kullanılması ve yayılmasıyla ilgili size telif hakkı verilir. Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği kuruluşu olan Aselsan, haberleşme, radar, elektronik savaş ve benzeri alanlarda hizmet vermektedir ifadesi de doğrudur. Başkasının bilgilerini ve düşüncelerini bizimmiş gibi göstermek bilgi hırsızlığı kapsamında bir suçtur ifadesi de doğrudur çocuklar. Telif hakkı koruma süresi eser sahibi yaşadığı sürece ve ölümünden sonraki 50 yıldır demiş. Yanlış. Telif hakkı koruma süresi çocuklar eser sahibinin yaşadığı sürece ve ölümünden sonraki 70 yıldır, 50 yıl değildir. Evet, şimdi geldik nereye?
Boşluk doldurma sorularına. Bakın bize burada bazı kelimeler verilmiş. Kaynakça, karekod, dipnot, arge, inovasyon ve bandrol gibi. Dikkatli bir şekilde okuyup dolduralım. Nokta nokta fikir ve sanat eserlerinin taklit ve çoğaltılmasını engellemek amacıyla süreli olmayan yayınların üzerine yapıştırılan bir güvenlik etiketidir. Biz buna çocuklar ne diyoruz? Bandrol diyoruz. Hemen yazalım. Metni yazarken alıntı yaptığımız kısımları nereden ve kimden aldığımızı gösteren sayfa altındaki notlara nokta nokta denir. Daha önceki bir soruda da vardı yukarıda hatırlarsanız, biz buna dipnot demiştik. Yaptığımız araştırmada nokta nokta belirtmek araştırmanın güvenirliğini arttırır. Çocuklar, yapmış olduğumuz araştırmalarda eğer biz kaynakça ya da kaynak belirtirsek yapmış olduğumuz araştırmanın güvenirliği artar. Araştırma ve pratik deneyimden elde edilmiş ve mevcut bilgiden yararlanılarak yeni malzemeler, ürünler ve cihazlar üretmeye çocuklar biz Ar-Ge diyoruz. Ar-Ge'nin açılımı da aslında araştırma ve geliştirmedir çocuklar. Araştırma ve geliştirme kelimelerinin ilk hecelerini alınarak Ar-Ge kelimesi oluşturulmuştur. Kısa tanımı yenilik olan önemli derecede iyileştirilmiş bir ürün, mal veya hizmette yeni bir pazarlama yönteminin uygulanmasına da inovasyon diyoruz. Evet, bence özellikle bandrol, dipnot, kaynakça gibi ifadelere dikkat edin. Sınavda bence çocuklar çıkabilir. Aşağıda verilen tanımlar ile sosyal bilim dallarını eşleştirin demiş. Bakın burada bazı sosyal bilim dalları verilmiş ve bazı tanımlar verilmiş. Bakalım, insanın yaşamını etkileyen doğal ve beşeri faktörleri inceleyen bilim dalıdır demiş. Biz buna ne diyoruz çocuklar? Coğrafya diyoruz. Coğrafya kaç numarada? 4 numarada. İnsanın duygu, düşünce ve davranışlarını inceleyen bilim dalına ne deniyor? Buna da psikoloji deniyor. Doğru nedir? Güzel nedir? Bilim nedir gibi sorular sorarak varlığı ve bilgiyi bilimsel olarak araştırmaya çalışan bilime de çocuklar biz felsefe diyoruz. Olayları tarihsel sıraya koyarak inceleyen bilim dalına da kronoloji denir. Paraları ve madalyonları inceleyen tarih biliminin alt kolu olan çocuklar bilime de nümizmatik deniyor. Yani 5 numara. Evet, bence güzel bir soruydu. Bu tarz bir soru da ben sınavda bekliyorum. Hemen arka sayfadaki diğer sorularla devam edelim. Evet çocuklar, arka sayfadaki test sorularıyla devam ediyorum. Karadeniz bölgesinin iklimi düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinin tarımı yapılamaz? Çocuklar bildiğiniz gibi Karadeniz'de ne oluyor? Çok yağmur yağıyor ve bu yağmurlar yaz kış demeden sürekli yağıyor. Şıklara baktığımız zaman pamuk, mısır, çay ve fındık gibi Bize bazı tarım ürünleri verilmiş. Bunlar içerisinde çocuklar pamuk fazla yağışı sevmeyen bir ürün. Eğer pamuğu biz Karadeniz bölgesine ekersek yetişmeyecektir. Çünkü pamuk çocuklar biraz daha sıcak ortamlarda, mesela Adana, Urfa gibi ortamlarda yetişir. Sıcak olması gerekiyor. Ülkemizde turizm faaliyetleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Yaz turizminin en çok geliştiği bölge Akdeniz bölgesidir. Tabii ki de Mersin, Antalya, Alanya, buralarda çocuklar Muğla, nedir buralarda? Turizm çok fazladır. Son yıllarda Karadeniz bölgesinde yayla turizmi gelişmiştir. Evet. Ülkemizde Güneydoğu Anadolu bölgesinde turizm hiç gelişmemiştir diyor. Öyle bir şey yok çocuklar. Yıl boyunca en çok turist gelen ilimiz İstanbul'dur da yine doğrudur. Güneydoğu Anadolu bölgesinde çocuklar turizm tamam çok yok ama hiç gelişmemiştir ifadesi de doğru bir ifade değil. Aşağıdakilerden hangisi ormanların faydaları arasında gösterilemez? Sel, taşkın, erozyon gibi doğal afetleri önler. Evet. Hayvanlar için yaşam alanı oluşturur. Evet. Eğlenme ve dinlenme imkanı sağlar demiş. Bakalım, havaya karbondioksit salar. Çocuklar ormanlarımız havaya karbondioksit salmaz, oksijen salar. Karbondioksiti ortamdan hatta temizler. Bizim için ormanlar çok önemli. Lütfen dikkatli bir şekilde ormanlarımızı koruyalım. Yukarıda verilen enerji kaynaklarından hangilerinin çevre kirliliğine neden olduğu söylenemez? Güneş, kömür, petrol, biyoenerji. Çocuklar bunlar içerisinde güneş ve biyoenerji çevre kirliliğine neden olmayan enerji türleridir. Kömür ve petrol ise çocuklar enerji kirliliğine neden olan, özür dilerim, çevre kirliliğine neden olan yakıtlardandır. Özellikle hatta dünyada belki dinlemişsinizdir televizyonda ya da öğretmeniniz de söylemiştir. Petrol kullanımı gitgide azalıyor çocuklar. Özellikle araçlarda artık petrol değil de elektrik kullanılmaya başlanacak. Yaşadığı yerin coğrafi özelliklerini dikkate alarak yatırım yapmayı planlayan Ahsen Hanım Afyonludur. Ahsen Hanım yatırım yapacağı projede ham maddeye yakınlığı göz önüne aldığına göre aşağıdaki sektörlerden hangisini seçmiştir? Şimdi çocuklar Afyon'un burada ne ile ünlü olduğunu ya da Afyon'da nelerin üretildiğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi şıklara baktığımız zaman tekstil, mermercilik, seracılık ve kerestecilik diyor. Çocuklar Afyon'da çok fazla mermer çıkıyor. Afyon'da çok fazla mermer çıktığı için yani ham madde bizim mermer. O zaman biz mermerle ilgili bir yer açarsak oraya, yani yatırım yapmayı planlamış ya Ahsen Hanım. Mermerle ilgili bir oraya dükkan açarsak, bir fabrika açarsak biz doğru bir sektöre adım atmış oluruz. Afyon'un her yerinden çocuklar mermer çıkıyor. Hatta Türkiye'nin, dünyanın neredeyse birçok ülkesi de Afyon'dan mermer satın alıyor.
Meslek bireyin ihtiyaçlarını karşılayıp geçimini sağlamak için belirli bir ücret karşılığında yaptığı iştir. Meslek seçimi yaparken dikkat etmemiz gereken bir takım faktörler varmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi meslek tercihinde dikkat edilmesi gereken faktörler arasında yer almaz diyor. Kişisel özelliklerimiz, bunlar yer alır çocuklar. Yetenek ve becerilerimiz tabii ki de. Mesleğin bizde bırakacağı memnuniyet, toplumun bizim hakkımızdaki yargıları. Çocuklar meslek seçerken toplumun bizim hakkımızdaki yargıları önemli değil. Bizim ne istediğimiz önemli. Bizim kişisel özelliklerimiz o mesleği yapmaya, bizim yetenek ve becerilerimiz o mesleği yapmaya yetiyorsa biz o mesleği seçmeliyiz. İşte komşum ne diyecek, Ahmet ne diyecek, Mehmet ne diyecek diye düşünmememiz gerekiyor. Devam ediyorum çocuklar 7. soruyla. Mehmet Bey tahıl bakımından zengin bir ilimiz olan Konya'da ürettiği bisküvileri Almanya'ya satmakta ve iyi gelir elde etmektedir. Buna göre Mehmet Bey'in yaptığı iş aşağıdakilerden hangisine girer? Güzel bir soru çocuklar. İthalat, sermaye, tüketim, ihracat. Çocuklar biz kendi ülkemizdeki bir ürünü yurt dışından bir yere satıyorsak ihracat yapıyoruz demektir. Eğer yurt dışından bir ürün alıyorsak da ithalat yapıyoruz demektir. Ülkecek kalkınabilmemiz için ihracat yapmamız gerekiyor çocuklar. Yani yurt dışına ürün satmamız gerekiyor. Üretim yapmamız gerekiyor. Eğer ithalatı çok fazla yaparsak ülkemizde çocuklar üretim az diyebiliriz. Devam ediyorum. Rize'den Aydın'a akraba ziyaretine gelen Ali ve ailesi Aydın'ı çok sevmişler ve göç etmeye karar vermişlerdir. Aydın'a göç ettikten sonra Rize'de çok sevdikleri, içmeye doyamadıkları çay bitkisini burada da yetiştirmeye karar vermişler. Ne güzel. Tüm uğraş ve çabalarına rağmen istedikleri şekilde çay bitkisini yetiştirememişler. Güzel. Aile ve ailesinin çay bitkisini yetiştirme konusundaki başarısızlığını aşağıdaki sosyal bilim dallarından hangisi açıklayabilir? Şimdi çocuklar hani bununla ilgili bahsetmiştik ya birinci soruda, bakın görüyorsunuz. Karadeniz bölgesinin iklimi yağmurlu demiştik. Şimdi Karadeniz ikliminin bölgesinde yetişen çayı siz götürüp de Aydın'a, yani sıcak bir yere götürürseniz çocuklar orada çay yetişmeyecektir. Çay daha çok çocuklar Karadeniz bölgesinde yetişir. Bu da neyle ilgili? Coğrafyayla ilgili. Bence güzel bir soru, mantıklı bir soru. Dikkat etmenizde fayda var. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yapılan kazılarda bulunan iskeletleri inceliyorum. Bu iskeletlerde yaptığım incelemelerde dönemin yaşam biçimini, nüfus yapısını, sağlık durumlarını, beslenme ve aktivitelerini bulmaya çalışarak geçmişin izlerine ulaşmaya çalışıyorum. İşimi çok severek yapıyorum.
Buna göre Ayşe Hanım'ın uğraştığı bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Psikoloji, tarih, arkeoloji, antropoloji. Burada çocuklar anlatılan meslek tabii ki de arkeoloji. Özellikle kazı yapan insanların yapmış olduğu meslek diyebiliriz. Hani bu tarihi eserleri bulanlar, tarihi eserler üzerinde araştırma yapanlar genellikle arkeolog dediğimiz arkeoloji bilimiyle uğraşan insanlar çocuklar. Evet, yazılı kağıdımızın sonuna geldik. Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ayrıca önümde görmüş olduğunuz kağıdı ve daha fazlasını cevaplitestler.com sitesinden PDF olarak indirebilirsiniz. Şimdiden çocuklar hepinize sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.